Evet, şimdi dördüncü konu testimizin çözümlerine geçiyoruz. Soru bir. E, X ve Y cisimleri e, yirmi metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Sürtünmelerin önemsenmediği bize söylenmiş. Yere ulaşma hızlarını soruyor. Bakın burada enerjinin korunumundan gidersek e, ilk enerji potansiyel enerjidir. M G H. Yere ulaştıklarında bu enerji kinetik enerjiye dönüşür. bir bölü iki M V kare. Bakınız buradan kütleler sadeleşir. E, V kare eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki G H olur. E, bu ifade bize şunu söyler. Yere ulaşma hızı bırakıldığı yüksekliğe bağlıdır. Bunun eğik düzlemde olması önemli değildir. Şöyle çizdiğim zaman ikisinin yere olan yükseklikleri eşit olduğuna göre yere çarpma hızlarının büyüklükleri de eşittir. Cevabımız A seçeneği. Soru iki. Ee, sadece N S arasında sürtünme olan bir yolumuz varmış. K noktasından serbest bırakılan cisim ilk kez U noktasında durmuş. Bakınız ilk olarak e, potansiyel enerjisini yazalım. E, üç M G H. E, U noktasında durduğuna göre buradaki potansiyel enerjisi iki M G H'tır. Demek ki bu N S arasında bir M G H'lık enerji kaybetmiştir. Sürtünmeye harcanan enerji bu kadardır. Demek ki her bir bölme içinde M G H bölü üç olduğunu biliyorum. Peki en son nerede bırakılır? Peki en son nerede durur diye bize sormuş. Tamam, buradan bıraktığım zaman N S arasından geçerken tekrar bir M G H daha azalacağına göre iki M G H'dan bir M G H'ı sürtünmeye gidecek ve gelecek burada duracak M noktasında, şurada. Tekrar M noktasından bırakıyorum. Sahip olduğu enerji bakınız M G H. E, sürtünmeye harcanan enerji yolun tamamında M G H olduğuna göre gelecek ve tam S noktasına ulaştığında bütün enerjisini yitirecek. Yani denge noktası, en son kaldığı nokta S noktasıdır. Cevabımız D seçeneği. E, sadece K P arasında sürtünme olan bir yolumuz var. M ve dört M kütleli cisimler bırakılıyor. E, M kütleli cisim yani A noktasından bırakılan cisim L noktasında durmuş. E, buna göre diyor dört M kütleli cisim nerede durur? Bakın e, ilk başlangıçta şu yüksekliğimize H dersek yere olan yüksekliğine.
E, A'daki cismin enerjisini yazıyorum. M G H. E, geldi L noktasında durdu. E, dolayısıyla hiçbir enerjisi olmaz. Peki M G H nereye gitmiştir? Sürtünmeye gitmiştir. O zaman şöyle yazarız. İlk enerjimiz M G H, F sürtünme çarpı X diyelim. Şu bölmelerin her birine X diyorum arkadaşlar. E, demek ki bu kadar enerji bir bölmeye gitmiş. E, şu sürtünme kuvvetini açık yazalım. M G H eşittir K çarpı M G çarpı X. Bakın buradan kütlenin sadeleştiğini görüyoruz. O halde X eşittir. E, karşı tarafta bakınız ne var? E, G var. Bu G'ler de sadeleşsin. H bölü K olarak kalır X mesafesi. Şimdi bu bize ne ifade ediyor? E, H yüksekliğinden bıraktığında durma mesafesinin sürtünme katsayısına bağlı olduğunu söylüyor. Yani kütlenin önemli olmadığını söylüyor. Dolayısıyla diğer cisim de H yüksekliğinden bırakıldığına göre o da bir bölme gidecektir. Yani N noktasında duracaktır. Cevabımız D seçeneği. Soru dört. E, düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun yalnız L N arası sürtünmeliymiş. P noktasından bırakılan cisim e, yayı sıkıştırıyor ve yay da e, yaya aktardığı mekanik enerjinin en büyük değeri E'ymiş. E, hangisi diyor E'yi etkilemez? Bakın enerjiyi yazalım. E, bu cismin sahip olduğu ilk enerji M G H. E, bu enerjinin bir kısmı sürtünme kuvvetine gidecek. F S çarpı L N diyeceğim buna. Kuvvet çarpı yoldan işi buldum. Artı e, bir de yayda biriken enerji bir bölü iki K X kare. Şimdi bize bu E'yi soruyor. Bakın E şunun tamamı. Bunun tamamı hakkında bize yorum yapınca bakın esneklik sabiti var burada görüyorsunuz. Esneklik sabitinin büyük olması en fazla sıkışma miktarını azaltacaktır. E hususunda herhangi bir değişiklik yapmaz. Çünkü neden? M G H'ı değiştirmiyorsam, şurayı değiştirmiyorsam sürtünme çarpı yolu E'de de herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Dolayısıyla K artarsa X azalır ama gene E sabit kalır. O halde cevabımız A seçeneği. Soru beş. A noktasından bırakılıyor bir cisim ve B noktasından geçerken cismin kinetik ve potansiyel enerjilerinin eşit olduğu bize söylenmiş. Buna göre A B yolunda sürtünmeye harcanan enerji deniliyor. Bakın bu B noktası için potansiyel artı kinetiği yazarsam e, potansiyelin M G H olduğunu biliyorum. Kinetiğin de buna eşit olduğunu söylemiş. O halde kinetiğimiz de M G H. Demek ki buradaki toplam enerjimiz iki M G H'tır.
Peki A noktasında harekete başlarken sahip olduğu enerji ne kadardır? Kütlesini M aldığıma göre dört M G H diyorum. Peki buradaki dört M G H neden iki M G H'a düşüyordur? Bu aralıkta sürtünmeye giden enerji iki M G H olmuştur. Cevabımız B seçeneği. Soru altı. M kütleli bir cisim e, sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda A noktasından serbest bırakılmış ve B noktasından V hızıyla E kinetik enerjisiyle geçmiş. Eğer cismin kütlesi arttırılarak olay tekrarlanırsa, yine A noktasından bırakılırsa hız ve enerji hakkında yorum yapılır. Evet, e, önce bir enerjinin korunumunu yazalım. M G H eşittir bir bölü iki M V kare. E, bakın şunun tamamı enerjidir. Bunun tamamı da enerjidir. E, bana enerjinin ne olduğunu soruyor şu enerjinin. E, eğer sol tarafta kütleyi arttırırsam bu enerji değeri artar. Dolayısıyla toplam enerji artınca toplam kinetik enerjisi de artacaktır. O zaman şu seçeneği eliyoruz. Peki hız için ne yapacağız? E, orada da bir kütleleri sadeleştirelim iki taraftan. V kare eşittir. V kare eşittir iki G H oluyor. Bakın yere çarpma hızının kütleyle bir ilgisi yok. Bırakıldığı yüksekliğe bağlı. Yükseklik değişmediğine göre hızı da değişmez. Yani e, gene V olacaktır hızı. O halde cevabımız E seçeneği. Soru yedi. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolda K noktasından V hızıyla geçen cisim yola paralel sabit F büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde K L M N yolunu izleyerek N noktasına ulaşıyor. Buna göre cismin hareketiyle ilgili olarak K L aralığında K L yolunda kinetik enerji artmıştır. Kinetik enerjinin artıp artmadığını bilmek için net işi bilmem gerekiyor. Yani bu yolda sürtünme kuvveti var mı yok mu? Varsa sürtünme kuvveti F'e eşit mi küçük mü onu bilmiyorum. O halde bunun hakkında kesin yorum yapamam. L M aralığında potansiyel enerji artmış mıdır? Evet, bakın bu yolda yukarı doğru çıktığımdan dolayı potansiyel enerjim kesinlikle artar. M N yolunda mekanik enerji artmış mıdır? Yine burası için de aynı şeyi söyleyeceğim. Sürtünme kuvvetini bilmem gerekiyor ve ne kadar olduğunu bilmem gerekiyor. O halde bunun hakkında herhangi bir şey söyleyemem. Ee, kesinlikle doğru olan sorulduğuna göre B seçeneği yalnız iki. Soru sekiz. E, sürtünmesiz bir yolda K noktasından bir cismi bırakıyoruz ve N noktasına düşüyor.
E, cismin M N arasında şurada bir yere e, düşmesi için neler yapılmalıdır? E, bu L noktasından çıkış hızı önemlidir. E, eğer bu hız daha az olursa M N arasında bir yere düşer. E, bu hız da neye bağlıdır? E, şuradaki bırakıldığı yüksekliğine bağlıdır. Kütleye bağlı mıdır? Hayır, değildir. Bunu söylemiştik. E, K noktasından bir ilk hız ile atarsak o zaman buradan e, L noktasındaki hızı azalmaz, artar. Bu tam ters etki yapar. Yörünge üzerinde K L noktaları arasından serbest bırakırsam olur. Bakın biraz daha alçaktan bırakırsam L noktasındaki hızı azalır ve böylece daha yakın bir yere, yani M N arasına düşer. Cevabımız C seçeneği. Beşinci teste geçtik. Soru bir. Hareket halindeki K, L ve M cisimlerine F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre e, hangi e, durumlarda cisim üzerine iş yapılmıştır? E, hareket doğrultusunda kuvvetin uygulanması gerekiyor. Bakın K için bu vardır, L için yoktur. Kuvvet dik olarak uygulanmış. E, M için yine vardır. Cevabımız e, E seçeneği. Soru iki. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran bir cisim yola paralel F büyüklüğündeki kuvvet ile X kadar çekiliyor. F ve X bilindiğine göre iş bulunabilir mi? Tabii ki iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmedir. O halde işi bulabilirim. Cisim iki, cismin enerjisindeki değişim. Bunu da bulabiliriz. Çünkü yapılan iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Fakat cismin kütlesini buradan bulamayız. E, o halde cevabımız D seçeneği. Soru üç. Şekildeki eğik düzlemin A noktasında duran dört kilogram kütleli cisim serbest bırakılıyor. Eğik düzlemdeki sürtünme kuvveti sabit ve on Newton'muş. E, buna göre B noktasından geçerken kinetik enerji nedir diyor. Bakın ilk enerjimiz burada potansiyeldir, M G H. E, yere çarptığında bir bölü iki M V karedir. E, şu kinetik enerjinin tamamını ne kadar olduğunu soruyor. E, şöyle yapmalıyım. E, yolda sürtünmeye ne kadar kayıp olacak onu bulmam gerekiyor. Bakın otuz yedinin karşısına on beş demiş. E, o zaman şurası doksan derece ise bunun karşısı yirmi beş metre olur burası. E, şimdi e, enerji korunumunu yazalım şu şekilde. İlk enerjim M G H. E, bunun bir kısmı sürtünmeye gidecek. F sürtünme çarpı X. Artık kalanı da kinetik enerji olarak cisme verilecek. E, zaten bana bunu soruyor. E, yazalım. Kütlesi dört.
E, yer çekimi on, yerden yüksekliği on beş eşittir. E, sürtünme kuvvetinin on olduğu söylenmiş. E, yolumuz yirmi beş metre. Kalan da kinetik olarak cisme verilecek. E, matematiksel işlemlerimizi yapalım. E, şurası yüz elli dört ile çarparsam altı yüz. on ile yirmi beşi çarptım iki yüz elli. Geriye kalan da kinetik enerjidir. Buradan kinetik enerjiyi çekersem altı yüz eksi iki yüz ellidir. iki yüz çıksa dört yüz olur. üç yüz elli yapar. Cevabımız D seçeneği. Soru dört. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun A noktasından M kütleli cisim serbest bırakılıyor. Cismin B noktasındaki potansiyel enerjisinin C noktasındaki kinetik enerjisinin oranını soruyor. Bakın sürtünme olmadığına göre mekanik enerji, yani toplam enerji hiç değişmez. E, toplam sabit kalacak. Yerden yüksekliği dört olduğuna göre toplam enerjim dört M G H'tır. Şimdi B noktasına gelelim. Potansiyel artı kinetik diyorum. E, yerden yüksekliği üç H olduğuna göre potansiyel üç M G H'tır. Kinetiğe de bir M G H kalır. C noktası potansiyel artı kinetik diyelim. Yerde olduğuna göre potansiyel enerjisi sıfırdır. Kinetik enerjisi toplamın dört olması için dört M G H olur. Şimdi bizden B noktasındaki potansiyel enerjisini istiyor. Bakınız kaçtır? üçtür. üç M G H. C noktasındaki kinetik enerjiyi istiyor. O da dört M G H'tır. O zaman cevabımız üç bölü dört olur. C seçeneği. Soru beş. K noktasından V hızıyla atılıyor bir cisim. Ee, ve izlediği yol ve hızları verilmiş. Hangi yolların kesinlikle sürtünmeli olduğu söylenmiş. Bakınız e, K'dan L'ye hızının artması gerekiyordu. Fakat hızı artmamış. Çünkü yokuş aşağı iniyoruz. Eğik bir düzlemden aşağıya iniyoruz. Sürtünme olmasa hızlanması lazımdı. Hızlanmamış. Demek ki K L arasında kesinlikle sürtünme var. L noktasından M noktasına hızlanmış. E, hızlanmış. E, bu sürtünme olsa da hızlanabilir. Olmasa da hızlanabilir. E, sürtünmenin etkisi yer çekiminin etkisinden daha küçük olabilir. O halde burada kesin konuşamıyorum. M ile N arasında hızında herhangi bir değişiklik olmamış. Demek ki burada sürtünme yoktur. E, hangisi kesinlikle sürtünmelidir? K L aralığıdır. Cevabımız A seçeneği. Soru altı. A noktasından V hızıyla atılan bir cisim on iki metre yükseklikteki B noktasına kadar çıkmış. Atılma hızının büyüklüğünü soruyor. E, enerjinin korunumunu yazalım. Önce buradayız ilk noktamızda. Potansiyel enerjimiz var. Artı bir de kinetik enerjimiz var.
E, B noktasında bir tane enerji var durduğuna göre e, o da yerden yükseklikten kaynaklanan M G H'tır. İlk enerjiyi son enerjiye eşitliyorum. E, M G H artı bir bölü iki M V kare eşittir M G H. Fakat buradaki H'lar birbirinden aynı değil, görüyorsunuz. Ee, bir kere kütleleri sadeleştirelim. G'miz on. H ilk durumdaki H'ımız yedi. Artı e, bana V'yi soruyor zaten. V kare bölü iki. Karşı tarafa geçelim. G on. H B noktasındaki yüksekliği yani on iki. Şimdi şurası yetmiş artı V kare bölü iki eşittir yüz yirmi. yetmişi karşıya atarsak V kare bölü iki elli olur. iki karşıya geçerse yüz olur. Buradan da V'yi çekersem on olur. Cevabımız B seçeneği. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir enerji kaynaklarından değildir demiş. Bakın doğalgaz e, yenilenebilir bir enerji değildir. Fosil yakıtlardan oluşur. Cevabımız A seçeneği. Soru sekiz. Yatay ve sürtünmeli düzlemde durmakta olan bir kutu yatay doğrultudaki kuvvetle itilerek harekete geçiriliyor. Şöyle çizelim yolumuzu. Burada bir kutumuz var. Başlangıçta duruyormuş bu kutumuz. Ee, bir F kuvvetini uygulayarak harekete geçiriyor. Sürtünmeli olduğunu söylediğine göre geriye doğru sürtünme kuvvetini de yazalım. İlk önce şunu bilmeliyiz. Duran bir cismin harekete geçmesi için uygulanan kuvvetin sürtünme kuvvetinden büyük olması lazım. Dolayısıyla cisim buraya kadar geldiğinde, işte X yolunu aldığında F kuvvetinin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işten de daha büyüktür. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor bize. Yatay kuvvetin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşittir. Bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü duran bir cismin harekete geçmesi için F kuvvetinin sürtünmeden büyük olması lazım. Yatay kuvvetin yaptığı iş cismin kazandığı kinetik enerjiye eşittir. Bu da kesinlikle yanlıştır. Çünkü e, kazanılan kinetik enerji net kuvvete bağlıdır. O da F eksi F sürtünme çarpı X'ten bulunur. Bu net kuvvetin yaptığı iştir. Kinetik enerjiye bu eşittir. Net kuvvetin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşit midir? Bu olabilir. Mesela nasıl olabilir? İşte şu on Newton'dur mesela. Sürtünme kuvvetimiz de beş Newton'dur. Bakın net kuvvet zaten kaç çıkıyor? beş çıkıyor. E, sürtünme de beş çıkıyor. Bu olabilir. E, bize kesin yanlış dediğine göre bir iki yanlıştır D seçeneği.
Soru dokuz. Enerji kaynaklarıyla ilgili olarak verilen aşağıdaki özelliklerden hangisi yenilenebilir enerji kaynaklarına ait değildir? Rezervleri zamanla tükenmez. Bu doğrudur. Çevreye zararlı etkileri çok azdır. Bu da doğrudur. İklim koşullarından etkilenmez. Bu yanlıştır. Örneğin rüzgar enerji santrali kuruyorsunuz. E, yeterli rüzgar olmadığında e, bu bundan etkilenir. Cevabımız C seçeneği. Soru on. İnsanların besin maddelerinden aldığı enerji e, kaç tanesinde kullanılır diyor. Bakınız, yaptığımız bütün faaliyetlerde enerji kullanılır. Solunum, düşünme, boşaltım, koşma. Dolayısıyla hepsi olacaktır. Cevabımız E seçeneği. Soru on bir. E, mekanik ve elektriksel sistemlerde işte enerji kaybının e, verimi azalttığını söylemiş. Buna göre bir, iki, üç seçeneklerinden hangisi verimi arttırır diyor. E, sürtünmeyi azaltmamız gerekiyor. Mesela otomobil parçalarına yağ sürersek e, sürtünmeyi azaltır, verimi arttırır. Elektronik devrelerde iletken yerine süper iletken kullanmak. Bu da direnci azaltır. Dolayısıyla verimi arttıran bir şeydir. E, kayma sürtünmesi yerine yuvarlanma sürtünmesi tercih edilirse yine sürtünme azalır. E, bu da bizim verimimizi arttıran bir şey olur. Cevabımız E seçeneği. Soru on iki. Işık verimi bir aydınlatma aletinin harcadığı elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşen kısmıyla doğru orantılıdır. Akkor filamanlı lambalar bir watt gücünden on beş lümen ışık çıkarırken L E D lambalar bir watt güçten yüz yirmi lümen ışık çıkarırlar. Güçleri aynı olan L E D ve akkor filamanlı lambalardan iki avize yapılıyor. Birinci avizeye iki adet L E D lamba takılıyor. Avizelerin ışık akılarının aynı olabilmesi için ikinci avizeye kaç adet akkor filamanlı lamba takılmalıdır? Bakınız yüz yirmi on beşin kaç katıdır? sekiz katıdır. O halde bir L E D'e sekiz tane akkor gerekiyor. iki L E D olursa iki ile çarparsak on altı olur. Cevabımız E seçeneği. Test altıya geçiyoruz. Soru bir. Enerji kimlik belgeleri elektrikli araçların verimliliği hakkında bilgi vermektedir. Bir elektrikli alete ait e, enerji kimlik belgesi yukarıdaki gibidir. Buna göre e, A üzerinde üç artı olduğu zaman elektrikli bir cihazın verimi en yüksektir demiş. Bakın şu cihazın veriminin en yüksek, bu da en düşük olduğunu gösterir. O zaman bu doğrudur. D cihazındaki D sınıfındaki cihaz verimi en düşüktür. Evet, en aşağıda bakınız. Enerji tasarrufu için A üzeri üç tane artı araçları tercih etmeliyiz. Doğrudur. Bunlar bizim için e, verimi yüksek olan tercih edilmesi gereken cihazlardır. Cevabımız E seçeneği.
Soru iki. Yukarıdakilerden hangileri yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmaktadır? Güneş panelleri yenilenebilir, biyogaz yine yenilenebilir. Nükleer santraller yenilenemez. Uranyum maddesi kullanılıyor. E, o onunla ölçülüdür, onunla sınırlıdır arkadaşlar. E, buna göre cevabımız bir ve iki olacak C seçeneği. Soru üç. Yukarıda verilenlerden hangileri yenilenebilir, hangileri yenilenemez enerji kaynağıdır? Hidroelektrik yenilenebilir, doğalgaz yenilenemez, jeotermal yenilenebilir, petrol yenilenemez. O halde yenilenebilir olanlar bir ve üç olacak. Şurayı şöyle silelim. E, yenilenemez de iki ile dört olacak. Cevabımız E seçeneği. Soru dört. Yenilenemez enerji kaynakları ülkemizde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunun e, sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. E, yüksek enerji yoğunluğuna sahip olmaları olabilir. Kullanımının pratik olması olabilir. Küresel ısınmaya yol açmaları bu olmaz. Bu aslında istenmedik bir durumdur. Taşınmaları ve depolanmaları ucuz ve kolaydır. Ülkemizdeki araç ve fabrikaların çoğunun yenilenemez enerji kaynakları ile çalışılabilecek bir altyapıya sahip olması, bu da doğrudur. E, cevabımız C seçeneği. Soru beş. Elektrik motoru yerdeki on kilogram kütleli cismi beş saniyede otuz metre bölü saniye hız kazandırarak yüz yirmi beş metre yükseğe çıkarıyor. Motorun gücü kaç watt'tır? E, bakınız yukarı çıkarmış. Cisme hem potansiyel enerji hem de bir kinetik enerji kazandırmış. O halde gücü şöyle yazabiliyorum ben. Yapılan iş yani enerjideki değişim. Dolayısıyla M G H artı bir bölü iki M V kare bölü geçen zaman. Şimdi verilen sayıları yerlerine yazalım. Kütlesi on. G'miz on. Ee, ne kadar yukarı çıkarmış? yüz yirmi beş artı bir bölü iki kütlemiz on. Ee, kazandırdığı hızımız da otuz metre bölü saniye diyor. O halde otuzun karesi. Ee, geçen zaman kaç saniyeymiş? beş saniye. Ee, bir de bunu kilowatt cinsinden istiyor bizden. Evet, e, buradan gerekli işlemleri yaptığımızda üç bin dört yüz watt olarak çıkacaktır. Ee, bizden kilowatt istediğine göre bunu bine böleriz. O da üç virgül dört yapar. Cevabımız D seçeneği. Soru altı. Yay sabitleri K ve iki K olan, e, X ve Y yaylarına özdeş cisimler asılmış. E, uzama miktarları ve enerji hakkında bize soruyor. Önce uzama miktarını bulalım. F eşittir K çarpı X yazıyorum. E, birinci yayın yay sabiti K, diğerinin iki K. E, aynı cisim asıldığına göre şuraya M G, şuraya da M G diyeceğim. E, gördüğünüz gibi, e, aynı kuvvet yay sabiti küçük olanı daha çok uzatır. Yani şuradaki uzama miktarı iki x ise buradaki uzama miktarı x'tir.
O halde X yayının uzama miktarı Y yayının uzama miktarının yarısına eşittir. Bu ifade yanlıştır. iki. Y yayında depolanan esneklik potansiyel enerjisi X yayında depolanan esneklik potansiyel enerjisinden küçük müdür? Onu da şöyle yazalım şimdi. Önce X için yazalım enerjiyi. bir bölü iki K iki x'in karesine yapar. dört x kare yapar. E, bunu X için yapmıştık. Şimdi e, Y için bakalım. Şuna E bir dersem E iki olsun. bir bölü iki iki K çarpı e, uzama miktarı da x'tir. X kare. Bunu da Y için yaptım. E, gördüğümüz gibi E bir E ikiden büyüktür. Yani X'teki enerji Y'dekinden büyüktür. O halde bu ifademiz doğrudur. Y yayının ucuna özdeş cisimlerden bir tane daha takılırsa yaylarda depolanan esneklik potansiyelleri birbirine eşit. Bu ifade de yanlıştır. Hemen şöyle bakalım. E, Y yayının ucuna özdeş cisimlerden bir tane daha asalım. E, bakalım şimdi onun için. E, F eşittir K çarpı X'i yeniden yazıyorum. Bir tane daha asarsam iki M G olur. Yay sabiti neydi? iki K idi. O halde uzamamız ne olur? iki x olur. Bakın şuradan karşılaştırma yapabilirsiniz. E, bu durumda hem uzaması iki x hem de yay sabiti iki K olursa e, bu enerjileri birbirine eşit olmaz. Evet, burada cevabımız yalnız iki olacaktır. E, şunu görmeyelim arkadaşlar. B seçeneği. Soru yedi. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun e, A noktasından bir cisim serbest bırakılıyor. Sürtünmeler önemsiz. B, C ve D noktalarındaki hızlarının büyüklükleri soruluyor. Bakın dikkat ederseniz B, C, D noktaları aynı yatay seviyede. Dolayısıyla bırakılan mesafeye olan e, yükseklikleri eşittir. Ve buna göre hızlarının büyüklükleri de eşittir. Cevabımız C seçeneği. Soru sekiz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz düzenekte A noktasından serbest bırakılan bir cisim yayı en fazla E noktasına kadar sıkıştırıyor. Bakın şuraya X diyelim, şuna da X diyelim. Enerji korunumunu yazalım. Ee, ilk enerjimiz M G H. E, yayda biriken enerji bir bölü iki K iki x'in karesi diyorum. Sıkışma miktarına iki x dedim. Bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Cisim A noktasından B noktasına doğru hareket ederken mekanik enerjisi artar. Bu ifade yanlıştır. Çünkü sürtünmenin olmadığı bir düzenekte mekanik enerji değişmez. Diğerlerine de bakalım ufaktan. B C arasında hareket ederken kinetik enerji değişmez. E, doğrudur. Yatay yolda sürtünmede olmadığına göre yavaşlamaz, hızlanmaz. Cisim D noktasında iken kinetik enerji yayda depolanan potansiyel enerjiden büyüktür. Bakın yay iki x sıkıştığı zaman, iki x sıkıştığı zaman biriken enerjiye ben dört E dersem İlk sıkıştığında biriken enerji ne olur? E olur. O zaman bakınız D noktasında potansiyel artı kinetik dersem e, sıkışma miktarı birdir. Yani potansiyel E'dir. Kinetik üç E'dir. Evet, görüldüğü gibi potansiyel kinetikten daha küçük olmuş. Bu ifademiz doğrudur. Eee Cisim geriye döndüğünde tekrar A noktasına kadar çıkabilir mi? Eğer sürtünme olmadığına göre, eğer sürtünme yoksa tabii ki çıkabilir. Cisim E noktasındayken yayda M G H kadar esneklik potansiyel enerjisi depolanır. Bakın şu yukarıdayız. Şu esneklik enerjisinin tamamı potansiyel enerjiye eşittir. O halde bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneği. Soru dokuz. Günlük yaşantımızda kullandığımız araçlardan bazıları enerji dönüşümü sağlayarak hayatımızı kolaylaştırır. Buna göre hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Elektrik motoru elektriği mekaniğe çevirir. Doğrudur. Jeneratör kimyasal elektriğe dönüştürür mü? Jeneratörler bunu yapar. Lambalar elektriği ısı ve ışığa dönüştürür. Hidroelektrik santraller potansiyeli önce kinetiğe sonra elektriğe dönüştürürler. Rüzgar gülü elektriği mekaniğe çevirmez. Bunun tam tersini yapar. Mekanikten elektrik üretir. Cevabımız E seçeneği.